Şimdi Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayımız Sayın Mustafa Duran'ı konuşmalarını yapmak üzere büyük alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Değerli milletvekilim, değerli il başkanım, değerli belediye başkanlarım, değerli il yönetim kurulu üyelerim, meclis üyelerim ve Antalya'nın çılgın Türkleri, hoş geldiniz. Bugün buraya önümüzdeki yerel seçimlerde Antalya Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak geldim ve bunu açıklamak için sizleri davet ettim. Sizler de beni yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, varlığınızla şeref verdiniz, beni bahtiyar ettiniz. İYİ Parti milletvekilimiz ve parti sözcümüz Kürşat Zorlu Bey bir yazısında doğduğu yer alan Yozgat'tan ve ilçelerden babası ülkü devlerimizden rahmetli Bahri Zorlu'dan bahsederken şöyle diyor. Yiğidin harman olduğu yer neresi diye sorsalar babamın doğduğu yer derim. Onlar Türk milliyetçiliğinin gerçek kahramanlarıdır. Onlar ikili oynamazlar, kimseyi sırtından vurmaz, arkalarından dolanmazlar. Vefa ve dostluğun ifası için, davasının zirvede olması için servetlerini, mevkilerini hiçe sayarlar. Evet, ben babası Yozgat'ın Çandır ilçesi, annesi de Sarıkaya ilçesinden olan rahmetli Bahri Zorlu gibi, Kadir Baran, Mehmet Gül, Mustafa Kılıç Aslan gibi ülkü devlerinin doğduğu topraklarda Yozgat'ta doğdum. Almancı bir ailenin en büyük çocuğuyum. İlk orta ve lise eğitimini Almanya'da tamamladım. Erzurum Atatürk Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyat Bölümü mezunuyum. Üniversite yıllarında bizim ocakla başlayan siyasi hayatım üniversite sonrası 1980 yılında ailece Antalya'ya geldiğimizde de devam etti. Anne ve babamı Antalya'da kaybettim. Bu topraklarda Uncalı mezarlığında yatıyorlar. Yani Antalyalıyım. Rahmetli Turan Atasever Başkan döneminde aktif olarak MHP içerisinde görev aldım. Daha sonra iş ve siyasi yaşamım Muğla Fethiye'de devam etti. 2002'de Muğla Milletvekili adayı ve 2004 yılında da Fethiye Çamköy Belediye Başkan adayı oldum. İşim gereği tekrar Antalya'ya döndüğümde 2012 yılında Antalya Muratpaşa İlçe Yöneticiliği, 2015 yılında da Antalya Milletvekili aday adayı oldum.
Yine 2015 yılında Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'nin çağrısıyla İyiler Hareketi içerisinde yer aldım. Türkiye için umut olan bu hareketin ve dolayısıyla partimizin her alanda gelişmesi için elini ve yüreğini ortaya koyanlardanım. Amacım her Türk gibi her zaman Türk bayrağını zirvede tutmak ve sonsuza kadar dalgalanmasını sağlamaktır. 4 çocuk babası olup 4 yabancı dili ana dilim seviyesinde bilmekteyim. 48 tane ülkeyi seyahat ettim. Onların kültürlerini gördüm. Onların dinlerini gördüm, dillerini gördüm. Yani insan mühendisi oldum. AKP iktidarından yaka silken daha iyi bir yönetimi hak eden değerli arkadaşlarım, Cumhuriyetimizin 100. yılını bile gönlünce kutlayamayan Türk milletinin en çok ihtiyacı olan şey partimizin de adı olan iyi sıfatını hayatımızın her anı için dilemek ve kullanmaktır. Bu vesileyle şahsınızda aziz Türk milletinin tüm ferdinin geçmiş Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, gelecek kuşakların çok daha iyi günlerde kutlayabilmesi için sizleri Cumhuriyet karşıtı kimselerle topyekün mücadele için birlik ve beraberliğe davet ediyorum. Kıymetli Hazirun, iktidar yerelden başlar. Bizler de bu yerel seçimlerde Antalya halkını bulunduğu yerden istediği, özlediği, olmayı dilediği ya şu ve şu anda bulunmadığı yerlere getirmek için yola çıktık. Sizlerle beraber. Yerel yönetimlerin iki önemli ayağı vardır. Birincisi proje, ikincisi ise kadrodur. Bu konuda ayağı yere basan projelerim var. Onlara geçmeden önce de sizlere şu sözü vermek istiyorum. Kadrolarımızı kesinlikle ve kesinlikle işi en iyi bilen kişilerle kuracağım. Eş, dost, akraba istismarına son vereceğim. Bir aileden 2, 3, 4 kişi işe alınmayacak. Ben sizlerle aynı duygu ve fikirleri paylaşan bir kardeşinizim. Çalışmayan kadınlarımızı üretime dahil ederek onların gelir temin etmesi ve sosyal güvence altına girmesi için çalışmalar yapacağım. Antalya'nın atıl alanlarını Antalya ekonomisine kazandırmak için harekete geçeceğim. Ve Expo alanına bir tarım üniversitesi kurmak için gerekli girişimlerde bulunacağım.
En büyük sorunlarımızdan birisi de konut sıkıntısıdır. Yabancı istilası konut sıkıntısı yaratmış, en temel ihtiyacımızdan olan barınma sorununu had safhaya ulaşmıştır. Buna destek olmak için ilk etapta tüm altyapısı belediye tarafından yapılacak 50 bin kişilik sosyal konut yapmayı ve konut sorununa kalıcı çözümler üretmeyi hedefliyorum. Bu benim kendimi kanıtlama projem olacaktır şayet seçilirsem. Akıllı kavşaklar ve katlı otoparklar ile daha organize bir toplu taşımacılık sistemiyle bu konuya vakıf yetişmiş insan gücümüzle Antalya trafiğini nefes alır hale getirecek ve kalıcı çözümler sunacağız. İYİ Parti olarak. Antalya'mız için bir marka olan Akdeniz Üniversitesi öğrencileri bizim geleceğimiz ve misafirlerimizdir. Bu kardeşlerimizin en önemli ihtiyacı olan barınma ve yemek sorunlarına çözüm bulacağız. Bu da bizim geleceğimize karşı bir görevimizdir. Bu görevime de sahip çıkacağım. En önemli sorunlarımızdan biri olan ve belediyelerimizin sınıfta kaldığı sokak hayvanları konusunda dünya kentlerinde olan kalıcı çözümleri örnek alıp uygulayacağız. Bu konuda da sokak hayvanları ile ilgili dernekleri yanımızda göreceğimize ve bunlarla beraber ortak projeler üreteceğimize inanıyorum. Hiçbir sokak hayvanı bakımsızlıktan ölmeyecek. Otellerin bir şekilde işgal ettiği halk plajlarını halkımıza sunmak için çalışmalar yapacağız. Burada şu sözü vermek istiyorum. Makamında oturan, önüne gelen evrakı imzalayan, yetkileri tamamıyla başkasına devretmiş bir başkan olmayacağım. Bir turizm ve sahil kenti olan Antalya'mızın en büyük sorunlarından biri yine basın tarafından uyarılan, halk tarafından şikayet konusu olan beach parklara kalıcı çözüm bulacağız. Yasal sınırlarını hatırlatacağız ve istismarı engelleyeceğiz. Yerli halkımızın fahiş fiyatlar dolayısıyla gidemediği plajları mercek altına alacak ve sürekli denetleyeceğiz. Buralarda işgali bitireceğiz. Tekrar Antalyalı'ya, onların hizmetine beach parkları sunacağız arkadaşlar. Belediyemizin alacağı mal ve hizmet alımlarıyla ilgili ihalelerin kapalı kapılar ardında olmasını engelleyecek, ilgili altyapıyı kuracak ve kameralar önünde ihaleler yapacağız.
Ve halkımızın milli duygularını negatif etkileyen milli bayramlarımızı bir konserle geçiştirmeyeceğiz. Bununla ilgili o güne ait olan kutsalımız, millimiz ne varsa onu da halkımızla beraber yaşayacağız. Ben iyi tabiatlı, sanatsal ve kültürel mirasa değer veren, yapılan iyi projeleri kabul eden, yapanlara saygı duyan ve bunu devam ettirme çabasında olan bir insanım. Bu anlamda geçmişte bir Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından kurulan, daha sonra gelen belediye başkanı tarafından kapatılan, şu anda atıl durumda depolarında çürüyen Behlül Dali Sinema Müzesi'ni yeniden ayağa kaldıracağım. Altın Portakal Film Festivali'nin bir parçası haline getireceğim. Bunlar benim aday olmaya karar verdiğim andan itibaren yakın çevremle istişare ederek, il teşkilatımızla istişare ederek ortaya koyduğumuz projelerden çok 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 küçük bir kısmı. Asıl bizim o projeyi meydana getiren arkadaşlarımla beraber bebek gibi büyüttüğümüz, şu anda bir delikanlı gibi koşan bir projemiz daha var. Belki de birçoğunuzun ona ne zaman sıra gelecek diye düşündüğü bu projenin adı aynı zamanda GAP'tır, yani Gücümüz Anadolu Platformu. Önce Antalya, daha sonra Antalya ilçeleri ve nihayet tüm Türkiye'yi kapsama yolunda emin adımlarla yürüyen, geçmişte sözcüsü halihazırda başkanı olduğum bu proje bir süredir Antalya'nın başına musallat olan mülteci istilası ve yabancı dilde tabela konusunda halkımızı aydınlatan, yerel ve genel yönetimleri uyaran çalışmalar yapmaktadır. Bundan sonra da aynı konuda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı eğer seçilirsem bunlara devam edeceğim. Buraya gelen yabancıları bir misafir nasıl evinden uğurlanır, onları da memleketlerine uğurlayacağız. İnşallah. Bu bizlerin Türkiye'ye borcu ve vatandaşlık görevidir. Değerli Hazirun, çok zamanınızı aldım. Haklarınızı helal edin lütfen. İçinde bulunduğumuz bu istilaya dur demek için karınca misali bir yola çıktım. Genel merkezim uygun görür ve onay verirse sizlerle hep beraber çalışmak istiyorum. Bu vesileyle geldiğiniz ve beni onurlandırdığınız, dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sevgi ve saygılarımı sunarım. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ki Antalyalıyım.